Evet, İstanbul'dan geliyorsun Dilek.
Evet.
5 yıllık evlisin.
Evet.
Vajinismus problemi vardı.
Evet.
Bir günde çözdük.
Evet, çok şükür çözdük hocam.
Evet. Şimdi vajinismusu daha önce duymuş muydun evlenmeden önce?
Hiç duymadım hocam.
Yoksa sürpriz bir hasta.
Gerçekten ilk gece sürpriz olarak karşıma çıktı.
Hı hı.
Hatta ilk gece bile böyle bir şeyin varlığına inanamadım. Yorgunluğuma verdim.
Hı hı.
Sonra balayında olmayınca tekrar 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 dedim ki dur, burada başka bir şey var.
Hı hı. Başka bir problemim var.
Yani sonra araştırmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Zaten hani ilk durum internetten araştırmak oldu ve böyle bir hastalığın var olduğunu öğrendim.
Hı hı. İlk defa.
Evet. Ama hiçbir şekilde ilk bir sene, 1,5 sene kendim kabullenemedim. O yüzden bir destek almayı düşünemedim.
Hı hı.
Ya evet, ne zaman internetten araştırsam karşıma hep bir destek alma çıkıyordu, mutlaka çıkıyordu.
Hı hı.
Fakat kendim kabullenemediğim için daha şey yapamadım. Cesaret edemedim.
Eşim peki burada vajinismus.
Eşim de ilk zamanlarda aynı benim gibiydi.
Hı hı.
O da ne olduğunu hiç bilmediği için o da çok şaşırdı böyle bir duruma. Hani şey sandı, ben istemiyorum, kendimi bilerek kasıyorum. O da çünkü böyle bir hastalığın, aynen, o da hani böyle bir hastalığın varlığından haberi olmadığı için hani ben bilerek yapmak istemiyorum sandı, kendim bilerek kasıyorum sandı ve hatta bana bir cümle kurmuştu hocam.
İstesen gevşeyebilirsin. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz dişini sık. Yani acırsa önemli değil, acısın ama birazcık dişini sıksan her şey olacak demişti.
Hı hı.
Ama ben ona bunu işte anlatamamıştım. Ha, tabii ki de 5 yıl içerisinde gerçekten kötü anlamda hiçbir şey olmadı.
Hı hı.
Hep iyiydi ve hep yanımda oldu.
Hı hı.
Ona buradan çok teşekkür ederim. Sonra 1,5 yıl sonra ben bir işe girdim hocam. Bu sefer de ertelemeye başladık.
Hı.
Yine destek almak asla. Yani sürekli araştırıyorum, destek almam gerektiği gözüküyor ama asla gitmiyorum. Evde kendi başıma yapmaya çalıştım, uğraştım.
Bazı şeyleri de yapabilmişsin, güzel.
Evet, onu çok araştırdım.
Çoğu hasta senin yapabildiğin pek çok şeyi yapamaz aslında.
Evet, evet. O şekilde uğraştım, denedim kendi başıma ama kendi kendimize bir yere kadar.
Hı hı.
Sonrası maalesef olmuyor. Mutlaka bir uzmandan destek almak gerekiyor. Artık 5 senenin sonunda dedim bu böyle olmayacak. Yani çünkü artık çocuk da istiyorduk. Ve hani bu işi acı olmadan, sıkıntısız bir şekilde yaşamak istiyorum yani.
Hı hı. Hı hı.
İnternetten araştırdım gerçekten. Direkt internetten girdim.
Hı hı.
Bir klinik, sizin kliniğiniz çıktı önüme. Beni ilk çeken sizin kliniğinizin sitesinde anlatım oldu. Videolardan da önce. Çok güzel vajinismusu anlatmışsınız. Ondan sonra nasıl bir tedavi uyguladığınızı anlatmışsınız.
Öyle mi? Hı hı.
Şöyle yani. İşte davranışsal terapi şöyle böyle ve en ince ayrıntısına kadar vajinismusu anlatmışsınız. Bu benim ilk ilgimi çekti açıkçası.
Hı hı.
Sonra sizi işte videolarınızı izlemeye başladım.
Hı.
O site direkt bana kendini güvendirdi.
Hı. Hangi site? <laughs> Öyle mi?
Doktor Soytürk. Aynen hocam.
Hı.
Çok güzel Yazılmış her şey.
Hmm.
Oradan güvenerek sizi izlemeye başladım.
Çünkü bak birkaç tane sitem var.
Evet.
Hepsinde farklı bir şeyler yazmaya çalışıyorum.
Valla önüme vajinismus yazınca önüme direkt çıktı.
Hı hı.
Hem sadece size birden fazla siteye girdim ama sizin videolarınızı izledikten sonra yani içimden bir ses buraya gitmelisin dedi ki iyi ki buraya gelmişim.
Hı hı. Tabii. O zaman dedim. Hı
Bütün videoları izledim buradaki ve hani hep şey diyordum, ben de yapabilecek miyim? Çünkü 5 yıl az bir zaman değil ama gerçekten sırf ertelediğim için 5 yıl olduğunu buraya gelince anladım.
hı. Değil mi?
Aynen bu tedaviye başlayınca anladım ve hani 2 seansta 1-2 günde bu şekilde bu kadar çabuk 5 yılın <laughs> hezimetini çözmemiz, evet, çok büyük bir mutluluk.
Hı hı. Değil mi?
Sanki üstümden çok büyük bir yük kalktı. Ama bunda da sizin yaklaşımınız çok çok önemli gerçekten. O kadar naif ve güzel yaklaştınız ki tamamen girer girmez güvendim, inandım. Ve ilk seansta bile çıkar çıkmaz dedik ki biz yapacağız.
Hı hı.
Eşim bile hiç bana şeyi olmayan, inancı kalmayan, ona da hak veriyorum kesinlikle. O bile inandı.
Hı hı.
Sonra güvendik, inandık ve sayenizde oldu. Size çok teşekkür ederim.
Aslında şurada şey söyledin ya, bir erteledik, iki kendim çözebilirim dedin. Vajinismus tedavisinde yapılan tedavi sürecinde yapılan bazı yanlışlar var. Bir hastanın yaptığı, genelde hastanın bir de paylaştığı kişilerin diyeyim.
Evet.
Öncelikle zamanla biz çözeriz, zamana bırakalım, yavaş yavaş bunun üstesinden geleceğiz demek. İkincisi belki paylaştığı yakın çevresi ya da eşi olabilir. Kendini bıraksan bitecek, kendini gevşet.
Evet, evet.
Ama burada zaten kasılma isteyerek yaptığım bir kasılma değil. Yani bilinçli yaptığım bir kasılma değil.
Evet.
Orada isteyerek kasılmadığın için zaten gevşeyemiyorsun. Ertelemek dediğim gibi ya da sen öyle bir travmatik tedavilere uğramamışsın ama kızlık zarı kalın olmadığı halde gidilen bazı yerlerde kızlık zarını alalım.
Evet.
Vajen girişi dar, vajen girişini açalım. Yine benim duyduğum, bana gelen hastalarımdan duyduğum başka bir yaklaşım, genel anestezi verelim, uyutarak yapalım. Belden uyuşturalım, o şekilde olsun.
O bir çözüm değil maalesef.
Tabii çünkü sen ne diyorsun? Korkuyorum ve kasılıyorum.
Aynen.
Yani burada korku var ve sadece içerideki kasta değil, bedeninde de bir kasılma var.
Yapmak önemli değil. Evet.
Ama bu şekilde sen evde çalışarak vakit <laughs> kaybetmişsin belki ama şimdi evde bu çalıştıkların da bize artısı oldu.
Evet. Evet.
Hiç dokunamıyor, hiç bakamıyor değildin.
Hı.
Geldiğinde bazı şeyleri yapabildiğin için biz hızlı hızlı ilerledik aynı günde.
Ama bunları yapabilmem hocam tek başıma, özür dilerim, 5 senemi aldı.
Yani sizle 2 günde yapabildiğim şeyleri ben bu tek başıma sizin desteğiniz olmadan gerçekten tek başına 5 senemi aldı bu şekilde yapabilmek.
Ha, <laughs> evet, evet, yok.
O yüzden kesinlikle bir uzman desteği çok çok önemli.
Evet, hala inat etseydim belki biraz daha zaman kaybedecektin.
Evet, evet.
Yani burada evet, belki seninle hani bir günde o iki seansı yaptık ve bitirdin. Öyle yapmayacaktık da böyle sıfır gelseydin. Belki 3 güne yayarak biz bunları yapacaktık.
Evet, evet.
Yine bitirecektin.
Evet.
Şimdi senin gibi hastalar daha az gelmeye başladı. Daha çok böyle işte 10 günlük evliyim, balayından geliyorum, 2 haftalık evliyim diyen çiftlere daha çok rastlamaya başladım.
Evet. Bilinçliler. Evet.
Evet, onları gördükçe evet mutlu oluyorum.
Çok doğru bir yaklaşım.
Çünkü diyor ki hani böyle bir hastalığı duydum ve tedavisi de var. Niye ben hani daha yeni evlendim böyle bir sıkıntıyla yaşayayım ki diyor. Ve direkt ertelemeden geliyor. Onlar gerçekten böyle eskiden öyle görmezdim. Çok nadirdi o hasta grubu. Şimdi onlar artmaya başladı. Beni mutlu ediyor. Gerçekten ertelememek gerekiyor.
Kesinlikle.
Burada çok doğru bir şey söyledin. Hani tamam güzel şeyler başarmıştın ama son noktaya gelememiştin. İlişkiyi başaramamıştın ve çok kısa sürede başardın, evine gidiyorsun.
Evet. Evet.
Dediğin gibi evde bir şeylerle uğraştım ve 5 yılda bazı şeyleri yapabilir aşamaya geldin ama ilişkiyi hala başaramamıştın.
Evet.
Evet, dediğin gibi ertelememek lazım. Sonuçta burada birkaç günde bitecek bir problem için hayatını erteliyorsun.
Kesinlikle.
İşte planlarını erteliyorsun.
Evet, kesinlikle.
Farkına varmadan o yükün altında, stresin altında sen ve eşin aslında eziliyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi başardığında üstünden büyük bir yük kalkmış gibidir.
Hem de nasıl hocam.
<laughs> Evet.
Hocam bir de bir şey söylemek istiyorum. Doktor çok çok önemli. İyi ki hani sizi araştırıp size gelmişim.
Hı hı.
Gerçekten bunu ilk oturduğum andan itibaren böyle düşünüyorum. Sizin de dediğiniz gibi daha önce çok yanlış denemeler yapanlar olmuş.
Evet, geldiklerinde bahset.
Gittikleri yerde çok sıkıntı yaşayanlar olmuş.
Evet.
Bu yüzden hani direkt bu videoları izledikten sonra hiç çekinmeden direkt size randevu alıp gelmelerini tavsiye ediyorum kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü ben de çok çekiniyordum ve videolar tuttu beni, çekti beni size karşı.
Hı hı. Evet, bu yüzden hastalarımdan hep videoyu istiyorum.
Evet, evet.
Yani kabul edenler sağ ol, sen de kabul ettin. Sizin videolarınız sizin gibi aslında pek çok hastaya yardım ediyor.
Evet.
Hani ben evet güzel yazmış olabilirim sitede vajinismusla ilgili o tecrübelerimizi paylaşmış olabilirim ama o bir yere kadar.
Evet.
Bence burada sizin konuşmalarınız, senin yaşadığın o süreç etkiliyor insanları.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Evet, ertelemeyin diyelim.
Kesinlikle ertelemeyin ve hocama mutlaka gelin. Geldiğiniz an başarabileceğinizi hissedeceksiniz zaten. Başka hiçbir yere gitmenize gerek yok.
<laughs> Teşekkür ederim Dilek.
Ben teşekkür ederim size her şey için hocam, gerçekten yaklaşımınız için. Her şey için çok sağ olun.